Hepinize selam arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar. Yine bir oyun videosuyla karşınızdayız.
Evet.
Ali'yi ikna edemiyorum başka oyunlar oynamaya. Yine Hot Wheels oynayalım baba dedi. Ben de tabii kıramadım onu. Fakat bu sefer farklı bir pist seçeceğiz değil mi oğlum? Evet, farklı bir pist seçeceğiz.
Evet.
Onu herhalde şuradan mı seçiyorduk Ali'cim?
Bak ben seçeyim.
Dur bir saniye, ben bir bulayım onu.
Ben seçeyim mi?
Nerede o? Ha bak şu, o demin oynadığımız pist şuydu oğlum bak. Ben sana bunu seçeyim. Bakalım.
Dinozorlu.
Tamam, o da var. Şimdi hangi arabayı alalım?
Hayır o değil.
Sen çabuk arabamı seç, hemen seç. Hangisini seçiyorsun? Bence bir tanesine karar ver yeter. Bu mu? Tamam. Hadi ilk sen başlıyorsun. Hadi bakalım.
Bu araba daha hızlı.
Bakacağız şimdi hızlı mı değil mi? Oo, bu pist güzel pist. Bu daha önce oynadığımız pist değil galiba. Farklı bir yer. Hadi bakalım. Süpersin. Gerdirdin ve bıraktın.
Yahoo.
Ha, bu farklı bir yer. Ben sana söyleyeyim. O ne? Ejderha var tabii. Bizim daha önce oynadığımız yerde itfaiye vardı.
Yadok yadok.
Sen mi yağ döktün ama? Ay, eyvah eyvah, dikkatli olarak yağ döktü. O, ama bu arada arabanın rengi de güzelmiş ha. Bak orada ejderha var. Bu pist farklı. Bu sefer değişik bir piste geldik.
Tekerdim.
Teker hızı ama düzlükte yap teker hızını. Bak virajlarda vuruyorsun. Biraz dikkatli ol. Bakıyorum. İki tur oynayacağız bu şeyi. Pisti. Tamam mı?
Evet.
Hadi bakalım. Burası niye böyle tırtıklı, engebeli bir yol. Bak bu pist değişik. Ben sana söyleyeyim. Daha önce oynadığınız pistlere benzemiyor bu.
Hı hı. Hı hı.
Süper. Evet. Ne aldın? Gene koruma.
Koruma kalkanı.
Aynen. Koruma kalkan aldın. Oo, nasıl geçti görüyor musun bizi? Nasıl geçti? Tam zamanda hızlandırıcı almış o bence. Sen de alabilirsin onu. Ha, şu kırmızıların üstünden geçince de orada şey veriyor. Hız veriyor. Ha, dikkatli ol. Onu da kaçırma.
Hayır, mavilerin üstünden geçersen o bize hız kazandırıyor.
Anladım oğlum da burada mavi yok. O kırmızı çizgi var. Oo, ön kaldırdı o araba. Nasıl yaptın onu? Burada şey mavi çizgi yok. Kırmızı çizgi var. Bak burası engebeli. Bak of, ne biçim uçtu gitti görüyor musun?
Oha.
Bak dördüncüsün ha. Dikkatli ol.
Hayır, üçüncü.
Ha şimdi üçüncüsün evet ya, bu pist bayağı zorluymuş oğlum ya. Dur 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 dur, düzlükte basacaksın o düzlükte bas. Eyvah eyvah viraj süper. Süper güzel. Birincisin, harikasın. Devam et. Aynen böyle devam et. Bir daha teker hızı, bir daha teker hızı. Ay ben senden daha çok heyecanlanıyorum ya. Süpersin evet. 1 dakika 36 saniye falan sürdü. Tebrik ederim ve birincisin. Sıra bende, ver bakalım. Bu pist güzelmiş.
Bakalım. Bak gördün mü, birincisin.
Yahoo!
Şimdi ha, araba açtı bize. Arabanın kilidini açtı. Neyse.
Arabanın kilidini açtı bize.
Aynen, ben de şimdi aynı yerde oynayacağım. Bakalım.
Tamam.
Aynı arabayı mı seçeceğiz? Nasıl olacak? Sen hangi arabayı seçmiştin?
Bak.
O araba güzeldi.
Hangi arabayı?
Sen hangi arabayı seçmiştin?
Dur dur dur. Şu.
Bu muydu?
Ay yok. Hayır hayır.
Tamam, ben bunu istiyorum. Ya ben bununla oynamak istiyorum. Dur bakalım. Şimdi beni iyi izle. Bakalım ben kaçıncı olacağım.
O.
Aynı pist mi?
Ay.
Aynı pist değil. Her seferinde değişik bir pist veriyor. Burası neresi ya? Burayı bilmiyoruz. Oo, burası çok tehlikeli. Of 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 of. Bakalım hemen uçuyoruz.
He bu arabaydı.
Oo. Bunun beyazıydı seninki galiba. Oo, ön kaldırıyor bu. Niye öyle yapıyor bu? Of, bu gerçekten çok hızlı bir araba bu. Bakalım şimdi böyle dağların tepelerin aralarından geçeceğiz galiba.
Huhu.
Oo, çok keskin bir virajdı burası. Oo, uçuyoruz. Aman Allah'ım, 360 derece döndük, gördün mü? Bu pistler gerçekten bir harika. Aa bak geldi geçti beni. De ben arada bir sallanıyor ekran. Niye sallanıyor? Orada deprem mi oluyor acaba? Ne diyorsun oğlum?
Deprem oluyor gerçekten.
Bak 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 bak, itfaiye o mavi şeyler su işte. Onlar sana değerse seni yolun kenarına fırlatıyor. Onlara değmeyeceksin. Onlar itfaiye hortumundan çıkan sular. Bak şu kırmızılar hızlandırıyor bizi galiba. Evet. Şimdi uçacağız galiba. Bakalım. Hop.
Oley.
Burada ben mi göremedim? Hızlandırıcı hızlandırıcı vermedi değil mi? Fark ettin mi?
Fark etmedim.
Bak hiç o mavi soru işaretleri çıkmadı karşımıza. Ben göremedim. Niye öyle oldu?
Ben ne bileyim ki.
Oo bak mesela senin rakipler sana yaklaşmıyor. Bunlar bana pek yaklaşamadı. Bakıyoruz. Hoppa, süper döndük değil mi? Hadi gidiyoruz. Oğlum bu harikaymış ya. Bak gördün mü? Bak hep aynı pistlerde oynadık seninle. Hiç bunların varlığından bile haberdar değildik. Bak şimdi. Hop hop hop. Oo, spin attık, görüyor musun? Eyvah eyvah eyvah. Arkadakiler gelecek şimdi. Benim hemen buradan hızlanıp kaçmam lazım. Hızlanıp kaçmam lazım. O suya değmeyecektik işte. Evet. Bakalım.
Sen söyle.
Final turu. Burası 3 turmuş. Oo, burası 3 turmuş oğlum. Şimdi ben şu virajı da bir alırsam. Bak burada ön kaldırıyor. Niye yapıyor bilmiyorum. Acaba çok böyle direksiyonu döndürdüğümüz için mi ön kaldırıyor? Hop. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Çok döndürüyoruz direksiyonu. O yüzden ön kaldırıyor. Bak şimdi uçacağız gene. Uçacağız. Hoppa oley.
Oley. Oley.
Yalnız burada evet kesinlikle soru işaretleri yok. Aa niye sağa gidiyor bu? Kesinlikle soru işaretleri yok.
Soru işaretleri olmayınca hızlandırma alamıyoruz. Takip ediyor musun beni?
Evet. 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 İtfaiye geldi. Hayır.
Kaçtım ama itfaiyenin hortumundan. Bak şimdi son turumuzu atıyoruz ve birinciyim.
Evet.
Evet, birinciyim.
Şans ayaklarına yaklaşamadım.
Yaklaşamadılar tabii. Bak oley, birinciyim, gördün mü? Şimdi başka bir yerde bir tur daha atalım mı? Sen bir tur daha oynayalım mı? Şimdi hadi bak sana vereceğim.
Ha.
Tabii sana vereceğim. Şimdi başka bir yerde ama o seçiyor. Dur şunu şöyle yap, ben seni göreyim. Şimdi hangisini oynayalım? Dur dur, onu oynamayalım. Hep onu oynadık. Şuna ne dersin?
Ya, hayır.
Ama bunu çok oynadık. Bekle. Ha bu puzzle. Bunu mu oynayalım yine? Peki. Tamam, seni mi kıracağım oğlum? Hemen bakıyoruz şimdi.
Başka mı?
Şimdi önce arabanı seçiyorsun. Al bakalım, kendi arabanı kendin seç. Aa bak, seçtiğin araba oydu işte, beyazdı. Bunu mu seçiyorsun? Hadi bakalım. Başarılar. Bol şans. Bakalım nasıl pist gelecek sana. Oo, Ali Karan, ben sana... Aa bu ejderhalı pistin başka bir versiyonu galiba.
Evet.
Evet, bu yoktu bak, şu yan yolları ben görmedim daha önce. Ben sana bir şey söyleyeyim, burası harika. 3 tur oynayacaksın. Süper gidiyorsun. Oo, hızlandırıcı yol.
Woohoo!
Uuu, hızlandırıcı yol, gördün mü?
Woohoo!
Harika.
Woohoo!
Dikkatli ol. Burada uçacaksın galiba.
Yok, uçmuyorum.
Uçacaksın bak, hızlandırıcı yola geliyorsun bak, dikkatli ol ve virajlı. Ve virajlı. Dikkatli ol.
Allah.
Oo, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sana hep zor pist denk geldi. Benimki kolaydı. Bak gene virajlı, gene virajlı. Evet, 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 dikkatli ol.
Hayır.
Ama çok rahatsın ha. Sen bayağı oynamışsın bunları ya. Ben şimdi anlıyorum. Ben yokken ha, antrenman, bol bol antrenman yaptın galiba.
Geçeceğim arabayı.
Evet. İlk turumuz bitiyor. Bitti ilk tur. Şimdi kaldı iki tur. Hadi bakalım.
Evet. İki turda.
İki tur kaldı. Evet.
Flash, flash, flash.
Orada bir yavaşlıyor mu, bana mı öyle geliyor?
Yavaş.
Yavaşlıyor değil mi? Evet, dikkatli ol. Şu şeritlerin ortasına git. O şeritler seni hızlandırıyor. Kenarda kalma yani. Ok işaretlerinden git. Bak geliyor gene ok işaretleri. Evet, ok işaretinden git. Heh, onlar seni hızlandırıyor. Çıkma ok işaretinden. Süpersin. Okta kal. Heh, süper. Onlar seni hızlandırıyor oğlum. Aynen devam. Üçüncüsün bu arada. Üzgünüm ama sen geçersin onları. Hop ikincisin. İkincisin. Hop, süpersin. Onu da geçersen birincisin ha. Hadi bakalım.
Bakın yaklaşıyorum.
Nereye nereye?
Ana yaklaşamıyorum ben de.
Ya geçiyorsun. Hadi ha gayret.
Geçiyorum.
Geçiyorsun. Süper. Devam. Bir tur daha var. Sakın bırakma. Bir tur daha var. Sakın bırakma. Aynen devam. Süpersin. Süpersin. Evet. Harika. Devam. Devam. Aa geçmesiz bak.
Aa.
Ok işaretinden git. Ok işaretinden git. Okun üstünden git. O seni hızlandıracak. Ben mi yanlış biliyorum ya? Ok işareti hızlandırmıyor mu oğlum?
Yok.
Evet ama sanki yavaş. Oktan git gene.
Aa.
Eyvah, gelip vurdular. Gelip vurdular. Onlara sakın şey yapma. Gelip vurdular. Seni geçmelerine izin vermeyeceğim ama üçüncüsün şu anda. Üçüncüsün.
Şimdi siz görürsünüz.
Son tur ama hızlansan iyi olur yani. Çünkü bitişe de eyvah, dördüncü oldun. Bitişe de çok az kaldı. Bence bu pistte senin şansın pek yaver gitmedi oğlum. Acaba aynı pisti ben de oynayabilirim. Evet, bitti ve maalesef dördüncü oldum. Bir saniye alabilir miyim? Hiçbir şeye basma. Bu pistte ben de oynayabiliyor muyum? Bakalım. Oynayabiliyor muyum? Yoksa bana başka pist mi verecek? Başka veriyor.
Sen başka bir.
Neyse, ben de şansımı denemek istiyorum. Artık bakalım kısmet ne çıkacak. Ama bana hep kolaylar denk geldi. Farkında mısın? Sana zorlar denk geldi. Acaba arabasına göre mi şey yapıyor? Pisti seçiyor. Dur, senin seçtiğin araba hangisiydi? Acaba şöyle değişik bir şey mi alsam?
Bence bu.
Dur dur, onu almayalım. Hep demin de onu aldık. Demin de onu aldık. Dur. Daha değişik bir şey olsun.
Şunu bak.
Şunu aldım. Yok yok. Bak.
Hayır.
Şu kırmızıyı alayım.
Neyse.
Başka bir pist versin. Bence arabaya göre pist veriyor. Bak ben şunu alacaktım. Şu tırtıllı olan. Bakalım burası neresi? Bak gördün mü? Gene değişik bir pist geldi bana. Ama bu sefer hiç kolaya benzemiyor, onu sana söyleyeyim. Hemen gerdiriyoruz, gerdiriyoruz, gerdiriyoruz. Ali bana yardım et oğlum. Şans dile.
Sağ.
Sağ mı?
Evet.
Orada sola götürüyordu ama son anda sağa kırdık gene direksiyonu. Evet.
Sol.
Sol sol, tamam sol. Şimdi tekrar sağ değil mi?
Sağ.
Sağ yapıyoruz ama bayağı bir gitmemiz gerekiyor galiba. Ben niye yavaş gidiyor bu araba? Bana mı yavaş geliyor? Bak soru işaretleri var burada. Bak bak gel. Gel. Koltuğu döndürme oğlum öyle. Gel. Bak soru işaretleri var. Bak burada uçacağız gene.
Hı.
Bak. Hoppa uçuyoruz. Oğlum koltuğu döndürme. Bak. Bak bak eyvah eyvah vurduk. Bak şimdi şuraya bir geçebilirsek. Oo beni bayağı geçtiler. Ben dördüncüyüm. Niye böyle oldu? Şimdi üçüncüyüz. Of. Harika ilerledik ama ha. Bakalım şimdi bize ne verecek? Sence ne verecek?
Ya.
Yağ mı? Hadi bundan sonra tahmin ediyoruz, tamam mı? Koruma kalkanı verdi. Ben şunu geçtim. Aa o da beni geçti. Ve şimdi ben onu geçtim, birinciyim. Süper gidiyoruz. Bakın son turdayız bu arada. Evet. Kıramıyorum. Direksiyonu böyle eyvah eyvah eyvah. Şu virajı da geçmem lazım. Sence kaçıncı bitireceğiz oğlum bu oyunu?
Birinciden.
Bence de birinci bitireceğiz ama aniden gelip arkadan pat diye geçiyorlar bizi ya.
Evet.
Ne çıkacak ne çıkacak tahmin. Kalkan verdi ya.
Ya.
Eyvah eyvah geldi bak gördün mü?
Evet.
Eyvah eyvah kaçıncıyız? Üçüncüyüz.
Evet.
Nasıl olabilir? Nasıl olabilir? Şu an kaçıncıyım çabuk söyle bana.
Üçüncüsün ya. Aa, ikincisin.
Sence onu geçebilecek miyiz?
Evet.
Son tur lütfen geçelim. Eyvah eyvah. Yarış bitiyor. Ah! Eyvah. Ne çıkacak ne çıkacak söyle çabuk.
Koruma Ay ay.
Yağ çıktı. Hemen yağ dökelim bari arkadakileri şöyle. Oo, galiba birinci, evet, yarışın sonu geldi ve birinci olduk. Evet. Şimdi bu sefer arkadaşlarımıza veda edelim. Yine bir başka oyundaki arkadaşlarla birlikte görüşürüz diyelim, tamam mı oğlum? Şimdi bunu çok oynadık. Başka bir zaman başka bir oyun oynayacağız, tamam mı? Arkadaşlar başka bir zaman yine bu sefer başka bir oyunda inşallah.
Hoşçakalın.
Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.